Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle bir slime yapacağız ama slime yapmadan önce bir kutu açılışı yapacağız. Şimdi annem bu kutuyu açıyor bıçakla. Bakalım kutumuzun içinden ne çıkacak. Arkadaşlar bakın slime kutumuzun içinden ne çıktı? Bir boraks.
Şöyle, biz burada boraksı bulamamıştık. Boraksın adı da burada slime aktivatörüymüş. Ee, aktivatör yazdıktan sonra bir internet sitesinde bulduk. Dün akşam satın aldık. Bu sabah da gittik teslim aldık.
Şöyle bir tane tutkalımız var. Slime jeli bulamadık. Bir tane tıraş köpüğü. Bir de oh, arkadaşlar elimden kapakla düştü, gördünüz mü?
Bir tane tıraş köpüğü var.
Arkadaş, arkadaşlar böyle üç tane de simimiz var. Simimiz biraz az var. Şimdi ilk ben bir de kasemiz ve spatulumuz var. Slime yapmak için ilk önce bunları yapmamız gerekiyor. Şimdi ilk önce evet ilk önce tutkaldan koyuyoruz.
Önce yapıştırıcıdan koyacağız değil mi?
Tutkal ay yeter. Şimdi arkadaşlar tıraş köpüğü sıkalım. <laughs> Arkadaşlar ben bu kadar sıktım. Şimdi annem sıkacak. Yeterli.
Bakalım.
Anne dur bekle, şu büyük bak. Şimdi arkadaşlar sim koyuyoruz. Arkadaşlar bir sürü sim gitti, gördünüz mü? Şimdi birazcık şu e, gümüş rengi bir simimizden kapatacağız. Arkadaşlar çok güzel oldu. Şimdi birazcık da mavi simimiz vardı. İnşallah mavi simimiz biraz çok bitmemiştir ama mavi simimiz bitmiş. Şimdi arkadaşlar şimdi boraks yapacağız. Boraks koyacağız.
Karıştır biraz istersen.
Boraks. Evet doğru, birazcık karıştırmamız gerekiyor. Arkadaşlar bakın nasıl oldu. Şimdi annem biraz boraks kattı. Hem bak biraz yapışıyor. Birbirine slime oluyor.
Hı hı.
Arkadaşlar slime oluyor, hem de çok güzel bir slime'a benzeyecek. Çok güzel bir slime. Evet, biraz mor şey sim katabilir misin?
Biraz daha slime dökebiliriz. Ay, aktivatör dökebiliriz.
Şey.
Bence bu simlerin hepsini dökelim.
Tamam.
Çünkü
Şu kapağını aç istersen.
tam sorun değil, böyle döküyoruz. Çünkü burada bazı şeyleri bulamıyoruz. Ee, bazı şeyler her dükkanda olmuyor. Özel dükkanlara gitmemiz gerekiyor. Gıda boyası almak için gıda boyası satılan bir dükkana gitmemiz gerekiyordu. O da uzakta bir yerde. Hmm.
Arkadaşlar ben bir elime bakacağım nasıl olmuş ya. Hmm. Hala şey.
Biraz daha sıkacağız mı?
Evet.
Dur bakalım.
Dur ben arkadaşlar annem karıştırsın. Arkadaşlar bembeyaz bir slime olacak. Arkadaşlar bir de birazcık bu slime'ımızla oynarız. Size gösteririz oynarken. Ondan sonra da videomuz kapanacak.
Traş köpüğü koyduğumuz için çok güzel kokuyor.
Evet.
Bakalım.
Aa, duş jeli katalım mı? Duş jeli koymadık.
Bence başka bir zaman yaparız. Ona duş jeli koyarız. Biraz daha koyalım mı şey boraks?
Tamam. Tamam. Allah pardon.
Yeter yeter.
Oh. Arkadaşlar çok fazla koydum.
Yüz.
Aha oluyor şimdi.
Evet oluyor. beş dakikada süper hızlı slime tarifi için Huzur'un Dünyası kanalına gelin. Dur bakalım, biraz daha yapmak gerekecek mi? Karıştır bakalım onu güzelce.
Karıştırıyorum. Arkadaşlar bakın şu anda görünüşü böyle.
Biraz daha bence koymamız gerekiyor.
Bence yeterli. Baksana oldu slime.
Eline yapışmaması lazım ama.
Yapışmıyor zaten.
Yapışmıyor mu?
Evet.
Aynen şu an oldu bence de.
Arkadaşlar slime'ımız oldu.
Al bakalım onu.
Ama elime yapışıyor galiba. Aa, sulu su. Şey boraks, boraks slime yüzünden. Boraks sulu ya. Sulu böyle.
Boraks mı var içinde?
Aha, boraks şey. Boraks yapmış sulu böyle.
Bence kaseye getir, kaseye koyalım. Oldu mu anne?
Bakalım. Yani ama bence evet.
Boraks mı? Tamam, bence anne kaseye getir. Arkadaşlar ellerime bakın, çok kötü oldular. Durun tekrardan şunu birazcık karıştıralım.
Bence biraz daha koysak olacak.
Arkadaşlar boraksımız hem de bir litre bir sürü var. Allah.
Yeter, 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 yeter.
Ben bir sürü koydum. Wow. Arkadaşlar bakın birazcık şuralarda slime'larımız var. Hoppa. Arkadaşlar bu arada yeni videomu gördünüz mü? El, ellerden e, e, neydi? Resim yaptık. Gördünüz mü yeni videomu? Oldu mu? Eline yapışıyor mu?
Elime yapışmıyor.
Arkadaşlar inşallah çok güzel olur slime. Yapışmıyor mu?
Yapışmıyor. Ama böyle çok yumuşak oldu sanki.
Zaten çok fazla tıraş köpüğü koyarsak böyle yumuşak olur. Ben böyle pafuktuk yapmak istedim, o yüzden yaptım.
Tamam.
Eğer hiç tıraş köpüğü koymasaydık böyle birazcık sert olabilirdi. Arkadaşlar şimdi anneme birazcık daha boraks ve tutkal yaptık. Ve çok güzel hem de pafuduk bir slime'ımız oldu. Bakın. Gözüküyor mu? Ne kadar çok açılıyor, gördünüz mü? Hem de çok fazla elimize yapışmıyor. Bu kadarcık falan yapışıyor, gördünüz mü? Woohoo! Arkadaşlar bir de biz bunu bir kaba koyacağız ki istediğimiz zaman oynayabilirim diye. Bakın arkadaşlar. Şöyle acaba bununla şey yapabilir miyim? Paraşüt. <laughs> Yapamıyorum. Bakın. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Ay.